Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ee, Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Clash Royale çekmiyordum videosunu ama yine bir çekeyim dedim arkadaşlar. Zaten bu arada e, yaklaşık bir haftadır mı, yani bir hafta geçkin olabilir, video atmıyordum arkadaşlar. Aklıma yani şey işim işleri falan vardı arkadaşlar. Aklıma geldi, bugün atayım dedim. E, şu an gö- e, gördüğünüz gibi arkadaşlar yine Clash Royale'in hesabımı göstermiştim size. E, şu an üçüncü ligde arkadaşlar tek tek savaşlar atacağız. E, şöyle bir destemiz var. Bakalım bu desteğiyle nasıl oynayacağım. Bunu yani yapmıştım. Fazla oynamadım arkadaşlar. üç dört kere oynadım ama yani bir kere falan kaybettim. Ama güzel deste, yani iş görüyor. Şimdi bakalım nasıl oynayacağız. Ee, bu arada bu bizim yeni klan arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben kendi yani YouTube kanalıma adına bir tane şey klan açmıştım. Ee, ama arkadaşım yani arkadaşımla anlaştık. Beraber bir şey açtık arkadaşlar. Unity diye bir tane klanımız var arkadaşlar. üç gün önce falan e, açtık. Şu an e, arkadaşlarımız var şöyle. E, ben şu en üstteki benim gördüğünüz gibi. Yani böyle beş kişiyiz arkadaşlar. Siz de gelirseniz yani gerçekten güzel olabilir. E, burada beraber savaşlar falan atarız. Bu arada e, oyun baya bir değişmiş arkadaşlar. Yani klan e, savaşı bölümü falan değişmiş. Arenalar değişmiş. Dükkan hala aynı galiba. Aynen, dükkan hala aynı arkadaşlar. Ee, burada şeyler gene mücadeleler falan gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu koç birincisi mücadelesi var. Bunu da e, videosunu çekebilirim bir zamanda. Zaten bitmesine daha ne kadar varmış? dört gün on iki saat var arkadaşlar. Yani hemen hemen dört buçuk beş gün var. Neyse biz hemen bir oyuna girelim. Bakalım ilk oyunda nasıl oynayacağız. Evet, şu an gördüğünüz gibi üçüncü ligdeyiz. Ee, ve en sonunda on bir seviye oldum arkadaşlar. Birkaç gün önce on bir seviye oldum. Lan adam hemen bir şey attı. Ama benim ha- havaya vuracak kartım yok abi. Şöyle yıldırım atmam gerekiyor benim oraya. Tamam. Güzel iş gördü o yıldırım ve ateş ruhları olmasaydı yoksa. Adam büyücü attı. Ben biraz iksirimin de olmasını bekleyeceğim. Mega şövalye atacağım. O ateş ruhu oraya zıplasaydı yalnız güzel olurdu. Mini Pekka attı. Şöyle mini Pekka'ya atacağım ben Mega Şövalye'yi. Bir dakika, hemen büyücü de olsun da atalım arkasından. Şu an sağlam gidiyoruz arkadaşlar. Ah be, işte o hiç iyi olmadı biliyor musun? Onun büyücüye değmez inşallah. Büyücü kuleye vurursa güzel olur. Tamam, büyücüye değmedi arkadaşlar. Büyücü kuleye vuracak bayağı bir. Yani bu güzel oldu.
Tamam, bin altı can kaldı. Orada bir tane ateş ruhu atlayacak. dokuz yüzlerde bir şey, sekiz yüz on bir kaldı. Güzel hasar verdi. Bu arada iksirimiz doldu. Şöyle arkadan bir büyülü okçu atalım. Havaya vuracak pek kartımız yok. Al işte abi. E benim iksirim yok ki, ben nasıl tutayım abi onları ya. Mega şövalye aldı ki orayı. Şöyle bizim Mega Şövalye'nin dolmasını bekleyemem. Bir madenci atacağım. Şöyle bir tomruk tutalım da. Yok. Şimdi benim yedi iksir dolana kadar. Tamam, doldu. Zaten hemen bir dakika kaldı. İlk kat iksir geldi. Arkasından yine büyücü atacağım da adam kesin dev iskelet atacak şimdi. Aynen. Ben de şuraya bir büyülü okçu atalım. Şöyle üçüne birden değer mi? Tamam abi. Balon oraya vuramayacak. Alev ruhları, ateş ruhları gerçekten. Fırını şuraya yine kuracağım. O pek mini Pekka'nın arkasına bir tane büyücü atsan ama çok mesafeli koydu abi. Adam işi öğrendi ya. Mega mini Pekka ile şey atıyor. Büyücü atıyor. Arkasından dev iskelet. <laughs> Bu arada Mega Şövalye arkadaki büyücüye de vuruyor. Yalnız Mega Şövalye dayanamadı dev iskelete ya. Canı bayağı bir var onun. Di-, e, büyücü her türlü ölecek diyecektim ve öldü. Dur abi. Kule-, kulenin üç yüz yirmi canı kalmış. Hemen şuradan bir madenci. Vur abi oraya. Biraz daha vur hadi ben. Tamam. Şimdi bir yıldırımımız gelsin de dur. O zamana kadar Mega Şövalye oyalasın onları. Ben şöyle bir domuz binicisi atacağım. O gidip oraya bir tane vursa gerçekten güzel olur abi. Vur adam güzel. Şöyle bir gülücük. Bir de pro domuz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ilk maçımızı başarılı bir şekilde bitirdik. Ee, yani kullanmayabilirseniz kullanırsınız. Yani havaya vuracak iki tane kart var. Bir fırın var, bir de yıldırım var. O size iyi savunma yapabilir yani bu dört kart. Zaten Mega Şövalye'de en sevdiğim efsanevilerden birisi arkadaşlar. İki tane daha çıkarsa bunu üç seviye yapmayı çok istiyorum gerçekten. Burada bu arada klan tarafında şey var arkadaşlar. Şu en üstte kart takasçısı var. Burada iste-, almak istediğin kart var arkadaşlar. Burada vermek istediğin kart var yani altında. Benim bu almak istediğim kartı Mega Şövalye verseydi burada bana gerçekten güzel olurdu. Bir tane alırdım.
E, bu arada karıştır deyince arkadaşlar şurada on kaşa, on taşa karıştır diyor. Sadece almak istediğin kartı değil de yani sadece vermek istediğin kartı değiştiriyor arkadaşlar. Ben Mega Şövalye almayı istiyorum gerçekten ve altta gördüğünüz gibi e, sizde kaç tane jeton varsa onu gösteriyor. Bende mesela on bir tane sıradan takas jetonu var, on tane ender e, takas jetonu var, dokuz tane destansı, iki tane de efsanevi var arkadaşlar. Şimdi yeni bir oyuna daha girelim. altı buçuk dakika olmuş ve benim seviyemde bir tane adam geldi. Bakalım buna karşı nasıl oynayacağız. Ben şöyle bir fırın kuracağım. Herhalde bu on bir seviye olduğu için ateş ruhları sekiz seviye. Tek atmadı yani, kule tek atmaz inşallah. Aa, vallahi tek atıyor abi. Ya şeye vurmadı. Cellata vurmadı. Bu çok kötü oldu. Şöyle mecburen bir tomruk atmak zorunda kaldım. Orada Yıldırım'ın cellata değmemesi baya kötü oldu gerçekten. Şöyle bir atak yapmak zorundayım, yoksa adam bir şey yapabilir. Yani direkt atak kendisi yapabilir ki. Valkyrie geri madenciye gitti. Neyse dur bakalım. Şu an adam benden yirmi yani hasar fazla verdi. Balıkçı attı. Mega Şövalye'nin gelmesini bekleyeceğim. Umarım o balıkçının yanında bir şey atar. Hani cellat attı, tamam. Bir de prenses attı, güzel. Prensese üf. Yargıcı şövalye. Abi. Aa salak. Başka yere attı arkadaşlar. İksiri boşa atmış oldu resmen adam. Şu an kesin içinden küfür ediyordur. Şöyle gülücük atalım. Adam aynayla cehennem ejderhası attı o tarafa. Tamam, ben o tarafı her türlü aldım arkadaşlar. Bir tomruk atsam gene biter ve e, büyücü zaten aldı orayı. Şöyle bir yıldırım atacağım da. Gerek yoktu herhalde ya, neyse. Mega şövalye atacağım, bir dakika çabuk.
Bir dakika dur. Şu an oyuna odaklandım arkadaşlar. Büyülü okçunun yanında büyücü de şey yapsın, yardım etsin. Mega şövalye öldü zaten. Abi ne yapacağım ben şu an anlamadım, bilemedim. Şöyle büyülü okçu adam şu an orada yapmaya çalışıyor. Şöyle hepiniz siz ölün bakayım. Tamam. Oyun bende arkadaşlar. Saldırıya gerek kalmadı. Bırakayım vursun, zaten alamayacaklar. Zaten bir tanesi gitti oraya. Prenses de direkt öldü. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu maçı da başarılı bir şekilde tamamladık. Ee, güzel deste yani. Dediğim gibi kullanabilirsiniz. Siz de zaferler alabilirsiniz bu şekilde. Bu arada kaç kupa olduk bir bakayım. dört bin yedi yüz elli bir. Bundan sonra dört bin sekiz yüz kupada bir tane takas jetonu veriyor. dört bin dokuz yüzde de dev sandık veriyor. beş binde de usta bir oluyoruz. Ben beş bin yetmiş beşe kadar çıkmıştım arkadaşlar ama sezon artı, e, sıfırlandığı için düşüyorum yani. Zaten kupa kasmak kolay değil. Bazen bayağı güçlü adamlar geliyor. Böyle geldiğine bakmayın. Bazen on iki seviye, bazen on üç seviye adamlar geliyor bana. Bazılarında yani on seviye on bir seviye olmasına rağmen arkadaşlar her şey max oluyor gerçekten. Beni çok zorluyorlar. Bazılarında kazanıyorum, bazılarında şey yapıyorum. Ee, ida-, biraz idare ettikten sonra kaybediyorum yani, gerçekten zorluyorlar. Şu an bir oyun daha girdik ve yine on bir seviye adam geldi. Hmm. Haydut attı. Ben de şuradan bir büyücü atayım. Yavru ejderha attı. Şuradan Mega şövalyeyi tutayım. Yavru ejderha tamam. Şöyle silah şöyle vurur mu? Vurur ya herhalde. Aynen. Tamam. Atla oraya. Adam. Tamam, iyi hasar vereceğiz arkadaşlar oraya biz. Şöyle bir tomruk gelseydi de o tomruğu atsaydım ya. Şimdi büyücü, ok, büyülü okçu. Adam yine haydut attı. <laughs> Büyülü okçu bu arada hayduta vururken şeyi de vurdu. Kuleyi de vurdu. Bu iyi oldu yani. Yine arkadan yavru ejderha atıyor. Bu da hep aynı taktikleri yapıyor arkadaşlar. Başkaları gibi vay be diyor. Kule de vuruyor. Güzel. Adam durmadan bir şey atıyor arkadaşlar. E şimdi bütün iksirlerin boşa gitti senin kanka.
Tamam. Adam iki dakika bir şey atmasa ben biraz iksirim dolsun diye bekleyeceğim de. Şu an adam benim kulelerimin ikisine de vuramadı ve ben onun kulesine dört yüz doksan sekiz beş yüz bıraktım arkadaşlar. Arkadan balon saldı adam. Benim atacak bir şeyim yok, o yüzden şuradan bir domuz binicisi atacağım. O kesin şimdi. Oo, güzel yaptık. Güzel. Bu arada haydudu tuttum diye madenci atacağım. Balon oraya bir kere mi vurur? Evet. Tamam arkadaşlar, ben sağ kuleye aldım her türlü. Büyülü okçu oraya bir tane vur-, vurdurursa adam. Cık, vurdurmadı. Tamam bırakayım ben. Soldan saldırayım, adam dikkati de alsın. Şöyle arkasından yavru ejderhayı da bir tane. Adam gerçekten çok iksir harcıyor arkadaşlar. Arkadaki prenses de öldü bu arada. Adam büyücü be, gördünüz mü? Bir şey atlama gerek kalmadı orada. Neyse abi dur. Sen gel buraya, gel gel. Çeker mi? Çekmedi be, çok kötü. Alma orayı, almadı, tamam. Ben hemen buradan saldırıyorum abi. Tamam, oyun bizde arkadaşlar yine. Ee, evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu oyunda başarılı bir şekilde tamamladık. Gerçekten güzel oldu. Bu arada on üç buçuk dakika olmuş. üç oyun mu ne attık? Ve gördüğünüz gibi üçünü de başarılı bir şekilde tamamladık arkadaşlar. dört bin yedi yüz seksen kupayız. Güzel. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar deste bu şekilde. Siz de isterseniz e, kopyalayabilirsiniz arkadaşlar bu, bu desteği. Yani bayağı iş gören bir deste dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadarlık olsun. Ee, klanıma beklerim dedim size. Yani gelirseniz yani iyi olur gerçekten. Dediğim gibi beraber oyun falan atarız. Ee, neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.